Bu şehirde hava kararıp ışıklar sönünce nereye gitmeye korkarsınız? Adı güven veren, akşamı korku salan bir yerdeyiz. Mersin'in analizi 36. bölümde konumuz ATATÜRK PARKI. Analiz edelim. 1900'lü yılların başında deli dalgalar kıyıdaki yapıların duvarlarını gelip yalardı. Ticaretin kalbinin attığı, önündeki iskelelerden dünyaya açılan kapılardı o taş binalar. 1950'lere gelindiğinde ise Mersin'i birkaç adım ileriye götürecek hamle gerçekleşti. Kıyıdaki iskeleler yerini limana bıraktı. 1954'te Mersin Limanı'nın inşaatına başlanınca ortaya çıkan dolgu malzemeleriyle bugünkü Atatürk Parkı'na kavuştu bu şehir. ATATÜRK PARKI özellikle 2000 sonrası Mersin'in en can alıcı noktasıydı. Bir ucu limana, diğer ucu balıkçı barınağına uzanan yaklaşık 184 bin metrekarelik devasa bir alan. Bugün içerisinde kongre merkezini, amfitiyatroyu, Ertuğrul Fırkateyni Şehitleri Anıtı'nı, Uğur Mumcu Anıtı'nı barındıran koca bir park. Hatta Mersin İl Emniyet Müdürlüğü, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü dahi bu parkta. Grup Yorum'dan Ali Kınık'a pek çok konsere ev sahipliği yapmış, çarşıda alışverişini tamamlayanların gün sonu kendini attığı, kiminin evlilik teklifi aldığı, kiminin taşlarına oturup ağladığı, kiminin ise buradaki küçük gezi tekneleriyle ancak içlerindeki büyük hayallerle ilk kez denize açılmanın verdiği eşsiz tutkuyu yaşadığı bir park. Yani bir noktada bu şehrin anılar sarnıcı ATATÜRK PARKI. Ancak bugün bilhassa hava karardığında upuzun bir korku tüneli. Yapılan büyük AVM'lerle birlikte bu şehirde yalnızca nüfus değil, kıyı da batıya kaydı. Kültür Park cazibe noktasına dönüşünce ATATÜRK PARKI biraz öksüz, biraz mağrur kaldı. Milli Emlak'a ait bir alan. Tahsisi Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiş olsaydı belki bugün Kültür Park'tan aşağı kalır yanı olmayacaktı. Temizliğini, bakımını, tahkim çalışmalarını yürüten belediye ATATÜRK PARKI için tahsis yani kullanım hakkını henüz alamadı. Kültür Park'ta rahat rahat dolaşabiliyorken geceleri Atatürk Parkı'na girmeye korkmuyor musunuz? Peki her gece burada onlarca polisimizin devriye atması güvenlik sorununu kökten çözer mi? Elbette etkisi olur. Ancak bir gerçek var ki güzel baktığınız her şey size güzellik verir. Takipte kalın. Mersin için analizlerimiz devam edecek.